Korktun mu? <laughs> gel buraya gel. Bana ben ama? İşte orada bak seni düşürecek o. Gel bu tarafa gel. Gel. tam bu tarafa gel. Ne yapıyorsun sen bakayım? Ben, serip, benim Ne yapıyorsunuz? Ben uyuyabilir miyim? Biraz Aa, ne yapıyorsunuz köpek? Yaslanıyorsunuz. Sizin hepiniz yıkanmalık oldunuz. Dışarıda duruyor kızım o köpek. ne? Sen, tamam geliyorum. sakin ol. Hakan. Ye. Şanslıyı ama. seviyor musun sen? Amca, şanslıyı Şanslı. seviyor musun? Evet. Amca, şans... Yes mi? Amca. Amca, şanslının kaç dişi var? Şansının toplamda 85 <laughs> dişi <dışı> var. <laughs> Senin kaç dişin var? 10. Ey maşallah dur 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 üstüme sürün bana. 15. 11'i var. Ben öpebilir miyim? Yok artık. Ee, ben öptüm. Kızım gel sen ben dikkat ben et. Ben bat amca. Oradan geçme. Amca bat Oradan öpeyim. geçme. Amca. Gel bu tarafa gel. Öpüyorum. Yüksek. Hayır hayır öpme. Kızım niye öpüyorsun bırak. Ben öpüyorum. Sokakta kalıyor üstünde pislik mi var ne olduğu belli değil. <laughs> Yıkanmış değil bir şey değil niye öpüyorsunuz köpeği? Öpecek bir şey mi kalmadı? <laughs> Ne yapıyor bunlar kızım? Vay, ha, sen sen. Hayır. Hayır Hayır, hayır. Şu sizi. Geç, geç buraya. Geç şuna <laughs> Tamam, artık hayvan bayılacak. Şefkatten ölecek. Aa, şef ne yaptı? Ne yaptı? Ne yaptı? Usta yani desen ıslanmaz mı? Bilmem. Uçlanmaz. Yani sıkmazsan bir şey olmaz. Yattığınız yerleri. o oh, mis. <laughs> Oo Mila Hanım gelmiş. gelme <laughs> gelme. Hakan koş buraya. Koş buraya. Koş buraya. Baba güreşten mi yüzün kızardı yoksa gerçekten mi? Baba! Yasemin sana söyledi ya. Yok, nefesim yok. Hazırsa geliyor bak. Yok. Baba! Yok, Ulan herhalde güreşten yüzün kızardı. Ya. Gel gel utanma çay var canım. gel.